Sen emir almayacaksın, emir vereceksin.
Kimseden emir almam, kimseye de emir vermem.
Bana bunu anlatırsın, Türkiye'ye anlatamadın ama.
Zengin zaten.
Diyor. Diğerleri hepsi zengin bunların, bakma.
Benim zenginliğimi, benim bilmem neyimi sen nereden biliyorsun? Şşş, Erdi. Gel.
Ece'nin alacağını düşünmüyorum, dokunulmazlığı.
Proteinler vesaire alınıyor ama gücü yetmedi bence.
Evet.
Karşılaşma başladı. Aynı anda yaptılar. Serenay yetişemeyecek. Başa baş gidiyorlar. Bir tahta kadar önde gidiyor. Aralarında çok fark yok. Berna tekrar düşürdü. Kelimeyi yaptı. Ve olmadı.
Gözaltı yeni bölümüyle bu gece T V sekizde.